Selamlar herkese. Ben Mert. Bugün Olkuna kanalında bir C S G O Big videosuyla daha beraberiz. Bugün yanımda ekip artı Umut abim var. Selamlar.
Selamünaleyküm.
Türk var mı?
Halo.
<laughs> Halo Lite. Arkadaşlar C S G O Big'deki
Merhabalar.
Ich bin Nuri.
kodumuz Olkuna. Buraya Olkuna kodunu kullanaraktan gift card, kripto, e, I B A N, mektup, fast hepsiyle yatırım yapabilirsiniz.
Wunderbar, wunderbar. Para. <chuckles>
Ne düşünüyorsunuz? bin sekiz yüz coin balansımız var. All in Battle mı? Yarıya mı bölelim?
Bence ya ikiye bölelim ya.
İkiye bölmekte fayda var ya.
Aynen, mantıklı olan o.
İkiye bölelim. üç versus üç. E, Shorts by Real Estate yeni kasaları deneyelim. on birlik değil. Eagles'tan bir üç tane vereyim. iki tane Shifts'ten vereyim. üç tane de Vested Wagers. dört tane veriyorum hatta. ikiye bölmüş oldum mu oldum. Acı atıyorum.
Koy koy.
Var mı istediğiniz bir şey?
At at at, acı da koy koy koy. Koy hepsinden koy, tıkla.
Açık kartlar
Poşeti açar mısın lütfen?
Wild card koyayım mı?
bir şey değil mi? Wild card, jackpot, terminal.
Ebenin amı.
Evet evet, Doğukan hepsine dokan dokan.
<laughs> Olmuyor o kadar.
Bak, bak, bak.
İki, iki sos seçebiliyorsun.
Oğlum alttakilere dokunsana.
Devam ediyorum. Fill the box.
Horizontal Horizontal'a da dokunsaydım.
İçeceğin boyunu büyütüyorum.
<chuckles>
Bir buçuk lira farklı durdun oğlum.
Durdu.
İşte ben. Ben varım diyor.
I am Jose Mourinho.
Nedir Eagles, Eagles kasası?
Sanırım yatay animasyonda sıkıntı var ya.
Konuş artık.
Yani biz yan oluyor, düz yapıyoruz. Bu kötü bir eşya.
Bu ne?
beş yüz.
iki yüz.
Abi bu nedir?
Yellow üç yüz.
Okey, okey, okey. Sorun yok.
Önde başladık. İlk çeken kazanıyor biliyorsunuz.
Buna bir işaret çak Mert.
Nerede?
Hop A K.
Selam.
Aha, Java.
Bozdum. Sıkıntı yok, sorun yok.
Ban yedik.
Tamam, bozuldu, bozuldu, bozuldu.
<laughs> Ayarlarıyla oynayacağız.
Tamam, şimdi aldık.
Yapma.
Oyun
Allah.
Okey.
ayarlarıyla oynayan adam.
Nedir abim bu? Ben alıyorum altı bin beş yüz coin Shifts kasasından. Vallahi ben yaptım.
Yakındı yakındı.
Aynen.
Yakındı yakındı.
Babalar sözünü tutar.
Kaldı bir altı bin dört yüz yirmi beş.
yüzde on çıkart.
Ya ben bence yattım yattım. Bak iki yüz kırk coin çekmişiz. Şu Vested Wagers'tan çektik.
Doğru kasayı bekliyor ya.
En kötüsü iki K mıydı?
Oy ha.
Uf durdun.
Çekmeyin arkadaşlar.
Ah motherfucker.
Durun durun durun. Bunda değil. dört tane bak, sonuncusunu biraz temkinli koydum.
God damn it.
En tepeden koydum. Geliyor onda big.
Senin için en yakında koyacağım kardeşim.
Oo. Peki bardağı taşırdı mı sağa sola? Tepeden koyarken?
Yok. Iskalamam biliyorsun.
Vay.
Geldim geldim palyaço. <laughs> Gelir mi be?
Versene.
Wild card da var bak, bütün tuşlara tıkladık. Versene. Bu, bunu da temkinli koydum.
Lan oğlum vurma oğlum vurma lan vurma.
Onun hala öfkesi bitmedi. Ha.
Bu binde bir falan mı acaba ya?
Yani wild card, sen bunları sabaha kadar iki ile çarpsan
<laughs>
bir de
X at.
Çarpmaz.
X <laughs> elini kaldır.
Sar.
Ulan yalan söyleme, ağzını yüzünü.
Elini kaldı.
Anla ki. E bir de jackpot.
Yarı yarıya düşürdü.
Pardon karıştırdım, özür dilerim.
<unintelligible>
Bitmedi, bitmedi.
Ben de demir adam oldum.
Iron iki olduk ama.
Helal olsun, yedi yüz elli coin, yüz seksen bir coin kazandın.
<laughs> yedi yüz elli coin'e Video Kuna hesabımız yüz seksen bir coin olarak geri aldı arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim.
Ben abi El Clasico yapıyorum. Düz yapıyorum.
Alayım alayım.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Nereden başlıyorum? Inheritance'dan başlıyorum. Plush, Precious Payday. Serpent'ı koydum.
Yıllar sonra bırak.
Sonra yükseldim. Binlik battle olacak. Ee, Affluenente, Fortune Finest. Pearly'yi koydum. Dream'den Rocks Riches'ı koydum. Infinity'ye bir baktım. Kapattım.
Şaka yaptın.
Şaka yaptık. Primo, Erzurum'a selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
E bir de şu yeni kasayı yine koyalım. Gilded koyalım. yedi yüz doksan üç oldu. bin iki yüz altmış beşimiz var. Jonkin koydum. Sonra da bir adet
Ne?
Golden Gold.
grafiti ama ilk, ilk başta şu olsun. Sonra bu. Add
Son
Ha, sonra
Cases dedim.
kasada hayat değişsin diyorsun.
Değiştireyim artık da. Geldi, başladık. üç versus üç. Eşyalarımız yüklendi. Bigler nereye? Sol tarafa.
haydi bakalım.
Düz açtık.
Yayındayız.
Jackpotumuz, macpotumuz yok. Son kasalar çok
Left
Flash Payouts.
önemli diyorum.
side, left side.
Left side.
Battle'ın içinde Precious Payday'in garibanlık peki.
<laughs>
Bir çekiyorsun içinden pistol geliyor yüz elli coin'lik.
Değil mi?
Ha.
Aa.
<chuckles> Niye bakıyor kenardan? E, Serpent'a bak.
Serpent'tan çekerim bu arada. Yani çekebilirdim.
Çeker mi? Ne çekeceksin abi?
Abi niye bizi tenha tenha yollara götürüyorsun?
Afluenante. Yani so far so bad diyorum ya.
Senin en iyi kasası geldi. Senin en iyi kasası.
Evet, en iyi kasa geldi şu
Tartışmasız.
Sattım diyene mezat, big çektim diyene çektim.
anda, dönüyor.
O kadar da iyi değil bence.
Ne? Neyse öndeyiz ama. Pearly sekiz K Dream Stop.
Nasıl
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab.
Yok abi.
stopsun lan?
Zor abim zor.
Golden
İyiymiş abi ya. Yüzde birden aldık.
Geldi.
Var bir hayalim.
En son çektiğimizde dört aylık.
Aga kupkuru aga.
Şaka şaka.
Neyse sekiz kasa daha var.
Gambit.
Value'müz yükseldi. Yani kasaların value'su yükseldi.
Evet, sürü çizmiş o. Atlar karıştı.
E
Primo.
Abi dur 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 bundan sonra Erzurum'dan yirmi hayat yirmi beşten sonra başlar. Bak bak şimdi geçsin bunlar git.
Dur gitme.
Oh. Kanım çekildi amına koyayım.
E, hayat bundan sonra başlıyor. Logan yirmi beş Erzurum'a selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Az önce
Bundan sonraki
Yaşıyorum yaşıyorum
var ya içime sıçtım.
kasalarda Big uçurur. Payout ödeme yapar.
Var.
Geldi. Aldık gittik.
Tabii yani.
Nalet
Evet.
E abi.
olsun o zaman.
Ee, tam olarak nerede Big?
Yani videonun sonunda güzel bir selam söyleme ihtiyacım olmaz.
Gambit'ten mi öyle?
Umarım Big verirsin ya.
<chuckles>
Alo.
Ay para fight.
üç kasa kaldı.
Hadi
Alo. Jonkin'dan çekelim.
Bir tane görmedik.
Oo, A W P bile gelmiyor.
Yani üç altı bin coin verildi.
Ödemeye bak ödemeye.
altı bin coin'lik toplam kasa açtık ya.
İnan, inandırıcı olduğunu düşünmüyorum.
Olimpiyanın max itemi gelirse money back yapmış. Aa,
Oha.
Demir adam üç oldu.
o video başlığı asrın en kötü battle'ı.
İnanılmaz kötü amına koyayım ya. Sal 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 sal. Direkt sal sitesini.
Yani şu, şu kabloları bir kessem.
Gerçekten Big senin ağzına sıç.
<chuckles> Abi ne yapıyorsun?
Andaki denedik arkadaşlar. Buradaki kodumuz Olkuna'ydı.
Unlucky baka.
Kripto veyahut gift card, C S iki itemlerinizi depozitleyip sizler de şansınızı deneyebilirsiniz.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Tek mal varlığı acılarım.